Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir börek tarifiyle geldim. Kahvaltılarınıza yapabileceğiniz çok pratik, çıtır çıtır çok güzel bir börek oldu. Şu şekilde içini de göstereyim size. Kaşarlar çok güzel eridiği için de çok lezzetli oldu. Geçelim tarifimize. Yufkamın iç harç malzemelerini hazırlamakla başlıyorum arkadaşlar. Kaşar peynirimi daha önceden rendeleyip bir kaba almıştım ben. İçerisine domates, kırmızı kapya biber, sucuk, maydanoz ve baharatlarımı ekleyip karıştıracağım. Sizler içeriğini zenginleştirebilirsiniz. Dilediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Yeşil biber, zeytin, her şekilde çok güzel olur. Kırmızı biber her şeyin içine çok güzel yakışıyor bence. Hem güzel bir renk katıyor, hem güzel bir tat katıyor. Maydanozumu da doğrayıp ilave edeceğim içine. Daha sonra baharatlarımı koyacağım. Biraz tuz atıyorum. Biraz pul biber atacağım. Ben çok az bir karabiber attım ama sevmiyorsanız atmak zorunda değilsiniz. Şart değil yani karabiber. Ama kekik çok güzel oluyor içine. Ben kekiğini bol tuttum. Bu şekilde hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. Yufkamı dört parçaya böldüm ben. Eğer büyük olur derseniz bir kere daha kesebilirsiniz. Harcımı yufkanın içine koyup kenarlarından katlayıp içine doğru sarıyorum. Dikdörtgen bir şekilde saracağım. Bu şekilde katlıyoruz. Bütün yufkaları bu şekilde katlayıp yaptıktan sonra yağımızı ocağa koyup kızdıracağız arkadaşlar. Yağımız ocakta kızarken ben yumurtamı karıştıracağım. İki tane yumurta kırdım ben. Bu şekilde çırpıyorum. Ve böreklerimi önce yumurtaya sonra galeta ununa batırıp yağ koyup kızartacağız. Çok güzel kızardı. Şimdiden görüntüsünden ne kadar çıtır çıtır olduğunu anlamışsınızdır. Altı üstü bu şekilde çok güzel kızardı arkadaşlar.
Evet, şöyle kesip içini göstereceğim size. Dışı çıtır çıtır. İçinde kaşarları çok güzel eridi. Ve hiçbir şekilde pizza tadını aratmıyor. Biz çok beğendik, çok severek yiyoruz. Çocuklarım da çok severek tüketiyor. İnşallah siz de beğenirsiniz. Deneyen herkesin şimdiden ellerine sağlık. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.